Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Getir bakayım Umay'cığım. Umay'ın çok istediği sonunda Color Reveal Barbie'sini aldık. Çok istedi. O kadar istedi. O kadar istedi. O kadar çok istedi ki en sonunda aldık, kurtulduk.
Hı hı. Arkadaşlar bunun içine su koyuluyor.
Su mu koyuluyor? Ben tam bilmiyorum Umay onun ne olduğunu. Sen videoları izliyorsun. Sen görüyorsun. Sen öğrenmişsin. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Yani şimdi bunun kapağını açacağız. Bunun içine su mu koyacağız? Su koyduktan sonra rengi mi değişecek?
Evet.
Dur bir bakalım.
Anne dur. Anne su koy.
Aç o zaman. Bir aç bakalım.
Anne, anne bir şey söyleyeceğim. Ee, su koyacağız Barbie. Bunun içine su koyacağız. Öyle şey yapacağız. Sonra Barbie'nin şu pembe şeyleri geçecek.
Aç bakalım bir.
Şu şey getirdin mi?
Görelim bakalım nasıl. Evet evet, poşetini bir aç bakalım.
Açalım.
Aa, aç bakayım. <laughs>
Aa,
Aa, soru işareti var içinde, acaba ne var? Bakayım. Oo, çok güzel görünüyor Umay'cığım, rengarenk hem de. Bir tane büyük poşet var. O kesin Barbie. İçinde de aksesuarları var. Hemen açalım. Kapağını aç bakalım. Açabilecek misin?
açarım.
Yardım edeyim mi?
Ah, evet. Açtık.
Ben kapağını açtım. Aç bakalım.
Aa, bu ne?
Bu çıkmasın diye galiba.
Anne ben açacağım.
Ay çok heyecanlandım ama ben de ya. Ama o kadar şanslısın ki bizim zamanımızda hiç böyle şeyler yoktu.
Aksesuarlarını.
Aksesuarlarını koyalım. Önce sen Barbie'yi aç bakalım.
Tamam. Hayır.
Ya zaten o görünmeyecek herhalde değil mi? Onun rengi şey, soluk bir renk olacak.
Dur, açamadım. Anne yırtabilir miyim?
E şuradan yırtabilirsin, evet.
Nerede?
Açabilecek misin? Oo, çok heyecanlıyım. Aa, açamadım.
Açamıyorum arkadaşlar.
Dur, yine yardım edeyim. Ha, çıkmaya başladı.
No.
Oo, bakayım.
Aa, bakın.
Aa, saçları.
Anne bak.
Bakayım saçları nasılmış?
Anne.
Kısa saçlı ama saçları mı var acaba? Saç mı takacağız? Bak şurada yumuşak bir şey var. Açsana.
Saç bu.
Evet, şunu bunu buraya koyacağız. İçine de herhalde su ekleyeceğiz. Ondan sonra rengini alacak. Şöyle koyayım. Gel bakalım sen gizemli kız.
Açılıyor.
Aç aç. Merak ediyorum Umay. Ben de oynayacağım bu oyuncakla.
Saç bu tabi.
Saç mı değil mi? Yumuşak bilmiştim zaten. Tahmin ettim. Bakayım peruk gibi.
Aa, anne var şimdi. La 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 la.
<laughs> Ver bakayım. Ha, saçın arkasına takılıyor o zaman bu.
Gel takalım mı?
Yok önce şimdi önce bakayım.
La la la, acaba beni kim yapacak?
Ha, bu olmayacak. Şimdi önce biz açalım.
Oo.
Ondan sonra bu rengi açılsın Barbie'nin. Ondan sonra diğer aksesuarlarına bak. Küpesi de var herhalde. Bak kulakları delik.
Aa.
Saçını da şuraya takıyoruz. Şurada arkasında kafasında delik var. Oraya koyacağız.
Nereden açılıyor?
Umay Hanım'ın Barbie'si.
Color Real.
Karl. Oh tamam her şey.
Aç bak.
Burada eteği var.
Ne o? Etek mi?
Etek.
Aa, eteği güzel.
Ya, ya dur dur anne dur. Şu üstü mü?
Etek bence.
Etek mi? Evet. Üstü mü?
Eteğini de koyalım.
E, bunda hiçbir şey yok.
Şöyle. Saçını da koyalım. Aa, şurada da küpeleri var galiba. O ne?
Bilmiyorum herhalde küpe bilmiyorum.
Şu küpe olabilir mi? Şurada da bir şeyler var.
Ay, bakayım o sert mi?
Yüzük falan mı var acaba?
Bilmiyorum.
Hmm.
Dur anne onu en son açacağız.
Gözlük, gözlüklü müydü bu acaba? Gözlüğü mü var?
Ee, dur bakalım.
Aç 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 ama açalım sadece.
Yok gözlük, gözlüklü değil.
Açmışsın zaten.
Açamıyorum artık.
Yine mi açamadım? Ver bakayım bana.
Dur açılıyor açılıyor anne.
Açılıyor mu? Yırt öyle, bir şey değil anneciğim.
Küpeleri var.
Açtık. Küpeleri çıktı şimdi de. Küpelerini takma. Onu en son yapalım bunları.
Tamam.
Küpelerini de bana ver. Diğer kutuya bak.
Bir tane heh.
Diğer yerinde ne var? Üst, üstünü üstü olması lazım. Üst kıyafeti yok mu acaba?
Üstüm var. Var. Var anne çıplak gezilmez ki.
Evet, çıplak gezilmez ama üst kıyafeti, atleti var.
Atlet tabii.
Buraya koyalım seni.
Aa, bu ayakkabıları çıktı.
Ayakkabı mı çıktı bakayım?
Hı hı.
Oo, çok güzel. Senin diğer Barbie'nin ayakkabıları da var. Belki o da olur. Değişik değişik giydirirsin. Ver bakayım elime.
Evet. Lol bebekler mi diyorsun?
Yok, bir tane daha Barbie'nin vardı ya. Onunki pembe, çok güzel.
Kıvırcık saçlı bir de anne. Anne, aa anne saçınla uyar, küpelerinle uyar, saçınla, ayakkabısıyla.
Evet. Küpeleri, ayakkabıları, saçı hep uyumlu. Başka çıktı mı içinden bir şey? Bak bakalım.
Yok çıkmadı.
Başka yok değil mi? Poşetlerimiz bu kadar.
Yok.
Şuralara bakalım. Şuraya şunu ver bakalım. Şurada ne yazıyormuş?
Dur, dur anne, dur bakalım bir. Dur, bizim kendisi. Bakalım bir.
Bakalım ama ters şöyle bana doğru çevirmek lazım.
Hı hı.
Bizimki hangisi olabilir? Şu mu?
Yok.
Ya şu. Evet, şuna benziyor ya da şu. Ya şu ya şu.
Şu. Şuna.
Çünkü eteği buna benziyor.
Hı hı.
Kesinlikle bu.
Evet.
Hadi bakalım. Koy.
Nereye?
Barbie'ni buraya koyacağız. Üstüne su ekleyeceğiz ya. Ya da önce suyu koyacağız galiba.
Evet, evet.
Sonra sen Barbie'yi koyacaksın.
Önce suyu koyacağız, öyle gördüm.
Tamam, ben suyu koyup getiriyorum. Sen buraları topla.
Anne, anne bak. <coughs> Anne.
Suyumuzu koyduk içine. Şimdi sıra Barbie'mizde. Umay, hazır mısın?
Evet.
Koy hadi. Koy bakalım. Aa, su bulanıyor. Dönder bana. Dönder, dönder, dönder.
Aa, elim boyla boyan.
Aa, eli boya oldu. <laughs> Elinde boya oldu. Umay, aman dur şunu da tutayım ben, devirme. Rengi açılıyor Umay'cığım. Dönder. Dönder. Batır çıkar. Ya da dönder. Hı, dalıyormuş gibi, yüzüyormuş gibi yap. Aa, açılıyor.
Vay!
Daha yap, daha yap. Boyası çıkıyor Umay.
Yüzüyor sanki.
Dönder, evet, bak mor oldu.
Anne bak eli görünüyor.
Altlar boya şey beyaz oldu, üstler mor oldu. Aç bakayım. <laughs> Üstü çok güzelmiş. Mayo giymiş gibi. Koy Umay'cığım tekrardan.
Maya zaten.
Koy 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 koy.
Ay elim ya.
Umay'cığım üstüne sürme ellerini sakın. Tamam, peçeteyle silelim mi?
Gulu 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 gulu. Tamam.
Evet, Barbie'yi çıkarabiliriz Umay'cığım. Oo, onu silelim birazcık, temizleyelim. Suyun rengine bakın. Mosmor oldu. Bebeğimizi temizleyelim.
Anne ruju geçti.
Yo, ruju geçmedim. Ruju yoktu belki de.
Ruj vardı.
Var mıydı? Görünmüyordu sanki. Şöyle sil, temizle bakalım, temizle temizle.
Görünüyor.
Biraz daha suya batıralım.
Boğuluyorum, yardım edin, boğuluyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum, yardım edin.
Bakayım çıktı mı hepsi? Arkasını çevir bakayım. Ayaklarındaki çıkmamış. Onu da sil bakalım. Arkasını dönder. Çıktı mı? Yok. Tamam.
Durun, dur anne.
Heh.
Neden o? Ha.
Tamam.
Oo, boğuluyorum.
Tamam, çıkarabilirsin Umay'cığım. Hop, çıkar. Bakayım. Güzel Barbie. Saçımızı takalım Umay'cığım. Tak bakalım, takabilecek misin? Orada deliğe girdir. Oldu mu?
Yok, olmuyor.
Ya dur bakayım. Dene bir daha. Tam deliğe denk getir. Yapabilecek misin? Oldu mu?
Olmadı.
Oldu mu? Oldu. Bakayım. Uy, çok güzel, saçları upuzunmuş. Eteğini de giydir Umay'cığım.
Eteği tamam.
Küpeleri, eteği, ayakkabıları.
Hı hı.
Giydir bakalım. Güzel Barbie'miz.
Güzel Barbie, sen neden bu kadar giymedim çok? Niye satılıyorsun?
Eteği de çok güzelmiş. Umay'cığım bayıldım ya. Puanlı, puantiyeli. Çok güzel.
Anne ben bunu... Ben...
Çek çek çek, yukarı çek.
Anne bu arada şunlar açılıyor.
Tamam, cırt cırtını tak. Orayı arkaya getireceksin ama.
Al
Hı hı. Cırt cırt arkada olacak. Dönder. Of, çok yakıştı ya.
Oldu. Şimdi ayakkabılarını ondan, ondan sonra küpe.
Şimdi ayakkabılarını giydir. Sonra da küpelerini takalım.
Ve sen küpe dedin, ben küpe dedim.
Beraber dedik aynen.
Hı hı.
Ya.
Arkadaşlar bazen e, siz like attınız mı? Belki size de alırım like attıysanız.
Eğer like atarsanız, izlenmemiz çok olursa, kanalımız para kazanmaya açılırsa size hediye göndeririz. Tabii ki.
Hediye ama söylemeyiz. Çok denk gelirse.
Evet. Küpelerini de tak.
Aa, doğru, niye kolunu kaldırdım?
Gel. Tatlış. Küpelerini de takalım.
Ay, elimden düştü.
Yap bakalım, yapabilirsin.
Tutacak biraz sonra anne.
<laughs> Niye?
Çünkü oldu.
<laughs> Boğuldu mu? Boğulmadı, o yüzme biliyor.
Bilmiyorsun değil mi? Bilmiyorum ben yüzme.
Bakalım.
Dur.
Tamam, girdim.
Çok güzelim be.
Ver bakalım.
Anası dur dur anne dur.
İşte Barbie'miz. Göstereyim size arkadaşlar. Çok güzel.